Kardeşlerim merhaba, herkese selamlar, saygılar. İki elçi aralarında olmasına rağmen sapan bir toplumdan bahsedeceğim. İsrailoğulları. İki elçi aralarındayken bu toplum elçiye karşı çıktılar. Hatta Harun peygamberi öldürmeye kalktıkları anlatılıyor. 139 kez Kur'an Musa diyor. 139 kez. 4 kez Muhammed demesine rağmen 139 kez Musa diyor. Bu toplum neden önemli? Kur'an neden bu kadar çok İsrailoğullarından bahsediyor? Çünkü İsrailoğulları örnek bir toplumdur ve tüm dünyadaki insanlara örnek olması gerekir. İsrailoğulları elçi aralarındayken bile sapan bir toplum. Nasıl örnek olacak? Çünkü bu toplumun örnek verilmesinin nedeni işte bu. Elçiyi hiçbir toplum gereği gibi aslında izlemez ve izlemedi. İsrailoğulları da böyleydi. Tek yekpare bir toplum değildi. Aralarında farklı farklı inananlar, dini tam olarak anlamayanlar ama buna rağmen elçiyi bir lider olarak izleyenler vardı. Hemen ayetlerden örneklere geçeceğim. Şimdi burada ilah isteyen insanlar var. Bunu niçin Kur'an anlatıyor? Bu insanlar Musa'yı anlamış olamazlar. Bunun için söylüyor. Şimdi İsrailoğullarını denizden geçirdik. Kendilerine özgü heykellere tapan bir topluluğa rastladılar ve Musa bunların ilahları gibi bize de bir ilah yap dediler. Siz gerçekten cahil bir topluluksunuz dedi. Bunlar daldıkları şey helak olacak dedi ve de devam etti. Şimdi neden İsrailoğulları bir ilah istedi? Dini doğru anlamış insanlar böyle bir cümle kurar mıydı? Elbette kurmazlardı. Demek ki Musa peygamberi izlemelerine rağmen bu insanlar aslında Musa peygamberi tam olarak anlamadılar. İzliyorlardı, bir lider olarak ona güveniyorlardı. Firavun'un zulmünden kurtardıkları için hatta minnet duyuyorlardı ama anlattıkları şeyleri demek ki doğru düzgün dinlememişlerdi. Tevrat'ı doğru düzgün anlamaya çalışmamışlardı. Bu aynı zamanda tüm toplumlar için geçerlidir. Tüm toplumlar elçilerini bu şekilde izlerler. Tam olarak anlamamış birçok insan aralarında olabilir. Mesela Medine'deki münafıklar. Niye Kur'an bunları anlatır? Niye bunların saptığından bahseder? Çünkü onlar da böyle insanlardı. Hemen diğer ayetteki örneğe geçelim. Musa'nın halkı kendisinden sonra süs eşyalarından bölmesi olan bir buzağı heykeli yapıp putlaştırdılar. Onun konuşmaktan ve kendilerine yol göstermekten aciz olduğunu görmediler mi? Onu benimseyerek zalimlerden oldular. Yaptıklarını anlayınca, yaptıklarını pişman olup sapmış olduklarını anlayınca da Rabbimiz bize acımaz ve bizi bağışlamazsan kaybedenlerden oluruz dediler. Musa kızgın ve hayal kırıklığına uğramış olarak halkına döndüğü zaman benden sonra arkamdan ne kötü işler yaptınız? Rabbinizin emrine dayanamadınız mı? Dedi, levhaları yere attı ve kardeşiyle orada tartışıyor.
Neredeyse beni öldüreceklerdi diyor bu Harun peygamber. Nasıl da bir elçi bir peygamberi öldürmeye kalkar? Şimdi sorun şu arkadaşlar, dikkatlice ayetleri lütfen okuyup üzerinde düşünün. Elçi bir süreliğine aralarından ayrılıyor ama bu toplum hakikat üzerinde kalamıyorlar. Hatta bir elçi olan Harun'u öldürmeye kalkıyorlar. Demek ki bu insanlar elçinin anlattıklarını tam olarak özümsememişler. Tam olarak anlamamışlar. Hemen bir buzağı heykeline tapınmaya başlamışlar. Elçi gittikten hemen sonra. Yani çünkü Musa peygamber güçlü karakteri olan bir kişilik. Güçlü birisi. O yüzden o varken bunu yapamıyorlar. Ama demek ki zihinlerinin içerisinde bu var. Musa'yı anlatmıyorlar ama burada var. Bir buzağıya tapma içgüdüsü hala onlarda düşüncesi mevcut. Musa gider gitmez bunu bir fırsat olarak görürler ve Harun'u dinlemeyip böyle bir şey yapıyorlar. Elçi aralarında olurken tüm bunlar oluyor. Ve gördüğünüz gibi Musa peygamber burada sadece kendisini ve kardeşini için bağışlanma diliyor. Şimdi Maide 24'ten örnek vereceğim. Musa, onlar orada oldukça biz oraya asla girmeyiz. Sen ve Rabbin gidin savaşın. Biz burada oturuyoruz dediler. O da bunun üzerine Rabbim ben ancak kendime ve kardeşime söz geçirebiliyorum. Bizimle yoldan çıkmış bu toplumun arasına ayır dedi. Şimdi elçi kendisi için mi bu savaşı istiyordu? Hayır, değil mi? Kendilerine zulmedilmiş, topraklarından çıkarılmış, türlü türlü işkencelere maruz bırakmış bir toplumla savaşmaları gerekiyordu. Çünkü onların da toprağa ihtiyacı vardı. Kendilerini defalarca yok etmeye çalışmış. Firavun'la alakalı ayetleri okuduğunuzda orada görebilirsiniz. Bir topluluğa karşı neden kendinizi korumazsınız? Neden topraklarınızı geri almak için mücadele etmezsiniz? Şimdi buna rağmen sen ve Rabbin gidin savaşın. Biz burada oturacağız diyorlar. Elçiyi nasıl takip ettiklerini burada görüyorsunuz. Şimdi Tevbe suresine sahabelerden örneklere geçeceğim. Allah birçok durumda size yardım etti. Huneyn günü sayısal çokluğunuz sizi böbürlendirmişti. Fakat sayınızın size hiçbir yararı da olmamıştı. Nitekim tüm genişliğine rağmen yeryüzü size dar gelmişti ve kaçmıştınız. Ne demek bu? Böbürlenmek, çoklukla övünmek. Bu Müslümanların yapmaması gereken bir şey. Neden yaptılar? Çünkü elçiyi de izleyen aralarında insanların böyle kişiler vardı. Dediğim gibi hiçbir elçiyi homojen, yekpare topluluklar izlemez. Aralarında çeşitli, çıkarı için izleyenler olabilir. Onun lider vasfına güvendikleri için izleyenler olabilir. Milliyetçilik duygusuyla izleyenler olabilir. Allah rızası için izleyenler olabilir. Hepsi bunların mümkündür ki Kur'an'da zaten bunun örnekleri bol miktarda var.
Nur suresi 15. ayet. Onu dilinizde dolamış ve hakkında bilginiz olmayan bir konuda ağzınızı açıp konuşuyordunuz. Onu basit bir şey sanmıştınız. Oysa o Allah katında büyüktür. Onu işittiğinizde bu konuşmanız doğru değil, sen yücesin, bu büyük bir iftiradır demeniz gerekmez miydi? İnananlar, şeytanın adımlarını izlemeyin. Kim şeytanın adımlarını izlerse kendisine hayasızlığı ve kötülüğü emreder. Allah'ın size bağışı ve merhameti olmasaydı sizden hiçbiriniz ebediyen temizlenemezdi. Allah dileyeni temizler. Allah iştendir, bilendir. Gördüğünüz gibi dedikodular, iftiralar, sahabelerin arasında atanlar olmuştur. Bunlar peygamberi anlattığı Kur'an'ı dinlemediler mi? Mesajı dinlemediler mi? Dinlediler. Ama insanın ahlakını dönüştürmesi arkadaşlar zaman alır. Bu insanların içinde elbette pişman olup geri dönenler olmuştur. Ama dönmeyenler de olmuştur. Türlü türlü yanlışlara bulaşanlar olmuştur. Az sonra bunlardan da örnekler vereceğim. Şimdi burada yenilginin getirdiği bir şüphe oluyor. Allah size verdiği sözde durdu ve nitekim izniyle onları darmadağın ettiniz. Ama sevdiğiniz zaferi size gösterdikten sonra duraksadınız. Savaş hakkında birbirinizle çekiştiniz ve emirleri dinlemediniz. Emirleri dinlemeyen bir insan topluluğu düşünün. Kiminiz dünyayı istiyordu, kiminiz ahireti. Demek ki orada elçiyle birlikte fî sabilillah yola düşen, Allah yolunda çarpışan bu insanların tamamı ahiret için bunu yapmadılar. Ayetler çok açık. Sonra sınamak için sizi onlardan çevirdi ve her şeye rağmen sizi affetti. Allah'ın inananlara rahmeti boldur. Şimdi dediğim gibi bu insanların içerisinde dünyayı isteyen vardı, ahireti isteyen vardı. Fakat pişman olup geri dönen ve dünyayı arzulamaya devam eden insanlar da vardı. Sonra üzüntünün ardından içinizden bir grubu sakinleştiren güven dolu bir uykuyu üzerinize indirdi. Bir kısmınız bencilce kendi derdine düşmüş, cahiliye döneminde olduğu gibi Allah hakkında yanlış düşünceler üretiyor, bu işte bir yetkimiz var mıydı diyordu. Tüm yetki Allah'ındır. Sana açmadıkları şeyleri içinde gizliyorlardı. Şimdi burada gördüğünüz gibi yenilgi ciddi bir şekilde bu insanlara bir şey, düşünce bozukluğuna itiyor. Bu işte neden böyle bu başımıza geldi? Oysa oradaki şey tamamen kendi hatalarıydı. Emirleri dinlemediler. Dünyayı istediler. Tabii ki böyle olduğunda Allah onlara bu hatayı göstermek için desteğini çekti. Ve büyük bir yenilgiye uğradılar. Bu defa bu düşünceleri kurmaya başlayan insanlar aralarında oldu. Bu bir testtir arkadaşlar. Allah insanlardan kendisine gerçekten teslim olanlarla aslında gerçekte teslim olmayan insanları birbirinden ayıklamak için dünyada çeşitli durumlar içerisine bizi sokar. Ve biz bu durumlarda çeşitli şekillerde davranırız. Ve bunların tüm hepsinin başına gelmesinin ana nedenlerinden biri de budur.
Şimdi Cuma namazındaki tavır. Bu da çok önemli. Bazıları bir ticaret ve eğlence gördükleri zaman seni ayakta bırakıp oraya akın ettiler. De ki Allah'ın yanında bulunanlar eğlenceden ve ticaretten daha iyidir. Allah en iyi rızık verendir. Bakın, ne olursa olsun elçi size bir şeyler anlatırken nasıl olur da onu ayakta bırakıp oraya doğru bu insanlar koşabilir? Bu insanlar sırf sadece Allah'ın rızasını özümsemiş olsalardı bu olur muydu? Bence olmazdı. Bu kişilerin tamamı mı oraya gitti? Bence hayır. Elbette elçiyi orada yalnız bırakmayan, ne olursa olsun hiçbir dünya menfaati, dünya çıkarı veya dünyevi meşgale için elçiyi terk etmeyen insanlar o günde vardı ve onu terk etmediler. O günde, o anda yine yanında durdular. Ama onu terk edip oraya akın eden insanlar da oldu. İşte bunu Kur'an'ın örnek vermesinin nedeni o insanların içerisinde bu tür insanların da bulunması. Peki ben tüm bunları niye anlatıyorum? Ehl-i sünnet kendisinin 1400 yıldır kendilerinin hak üzere olduklarını iddia ediyor. Bu mümkün olabilir mi? Elçi aralarında olmalarına rağmen bir sürü yanlışa sapan bir kavim. Elçi aralarında olmasına rağmen onu işte ayakta bırakan, terk eden, türlü türlü iftiralara bulaşan bir sürü insanlar var aralarında. Şimdi Muhammed 38. İşte sizler Allah'ın yolunda harcamaya çağrılan insanlarsınız ama bir kısmınız cimrilik ediyor. Allah yolunda harcamaya çağrılırken cimrilik eden insanlar var ve bunlar Müslüman. Dünya hayatına razı olanlar var. Tevbe 38. Ey inananlar, size ne oldu ki Allah yolunda harekete geçin dendiği zaman yere çakılıp kaldınız? Ahiret yerine bu dünya hayatına mı razı oldunuz? Dünya hayatının nimetleri ahiret hayatına oranla pek azdır. Gördüğünüz gibi elçiyi savaşta bile yalnız bırakan, ona savaşta bile yanında bulunmayan insanlar var. Dünya hayatına razı olan, dünyada yaşamayı daha çok önemseyen, orada onun yolunda yanında olmaktansa dünyevi menfaatleri tercih edenler var. Şimdi gelelim elçi öldükten sonra sahabeler ne yaptı? Tarih kitaplarında bu olaylar anlatılır. Sıffin Savaşı. Sıffin Savaşı 70 bin kişinin öldüğü bir savaş olduğu söylenir. Bu rakamları ben abartılı buluyorum ama yine de birçok insan bu savaşta ölmüştür. Sıffin Savaşı nedir? Sahabelerin arasında olduğu, araları çoğunluğu sahabe olan insanların arasında gerçekleşen bir savaş. Bir tarafta Ali, bir tarafta Muaviye. Ama ikisinin de yanında duran sahabeler var.
Nasıl olur da değil mi? Peygamberin damadı hayatı boyunca o davaya sahip çıkan Ali'yi yalnız bırakıp Muaviye'nin yanına geçenler var. Neden bunlar oldu? Bu konuya girmeyeceğim. Kim haklıydı, kim haksızdı bu beni ilgilendirmiyor. Önemli olan o toplumda insanların böyle bir savaş gerçekleştirmeleri ve birbirlerini kesmeleri. Cemel Savaşı. Bu da çok önemli bir savaş. 13.000 kişinin öldüğüne dair rivayetler var. Bu savaşta peygamberin damadı ve amcası oğluyla Ali ile peygamberin eşi olan Ayşe arasında, Ayşe validemiz arasında olan bir savaş. Düşünün, birisi eşi, birisi damadı ve binlerce insan ölüyor. Peki neden oluyor bu? Güllük gülistanlıkken gelin bir arada birlikte savaşalım, bizim canımız sıkıldı falan mı dediler? Yoksa siyasi meseleler, oldukça önemli tartışmalar, <clears throat> halifelik konusunda problemler mi vardı? Devleti bölüşememiş mi? Devleti bölüşemediler mi acaba? Artık bu nedenler üzerine durmak istemiyorum. Onların yaptıkları onlara, bizim yaptıklarımız bize. Ama o toplumda bunlar olduysa bu o toplumun aslında dini bir kısmının ne kadar az özümsediğinin bence göstergesi olabilir. Çünkü dost doğru Müslümanlar neden bir aralarında savaşsın ki? Demek ki aralarında bir takım problemler vardı ve bunun neticesinde bunlar savaşa döndüler. Nehrevan Savaşı. Bu da yine bir kısım sahabe ile bir kısım sahabenin arasında olan bir savaş. Bu küçük kalan bir savaş olsa da yine o dönem 3 tane ciddi büyük iç savaş oldu Müslümanların arasında ve Müslüman devleti ikiye bölündü. Birisi Şam'da, birisi Medine'de. İki ayrı bir topluluğa bölündü. Demek ki Müslümanlar peygamber öldükten sonra birbiriyle savaşabilen, bir sürü haksızlıklar birbirine yapılabilen, birbirlerini kesen insanlara bile dönüşebildiler. Şimdi soru şu. Bu insanlar elçi öldükten hemen sonra bunu yapabiliyorlarsa, bu soruyu lütfen ehli sünnet size soruyorum. Ehli Şia, Aleviler size soruyorum. Eğer elçi öldükten sonra bunu yapabiliyorlarsa, elçi öldükten 200 yıl, 300 yıl sonra derlenen kitaplar bize sağlıklı bir din anlayışını nasıl ulaştırmış olabilir? Ulaştırmış olabilir mi? O kitapların içerisinde bir sürü iftira, hakaret, yalan, dolan olduğunu zaten biz videolarda size aktarıyoruz. Elçileri sevdiğini söyleyen insanlar o kitapların içerisinde yığınla Allah'a ve elçisine hakaret ve iftirayı aktarıyorlar. Ve bu insanlar diyorlar ki biz elçiyi çok seviyoruz. Ben buna inanmıyorum şahsen. Dolayısıyla elçi öldükten sonra birbiriyle savaşan, ondan sonra onun üzerine din adına kitaplar uyduran, onun üzerine yalanlar atan, iftiralar atan, Allah'a elçisine yığınla hakareti içerisinde barındıran kitapları din edinenler aslında sapmış oldular. Aynı Musa peygamber hemen aralarındayken bir buzağı heykeli yapmaları gibi Kur'an ellerindeyken din adına kitaplar uydular. Binlerce. Arkamda bazılarını görüyorsunuz zaten.
Din adına uydurulan bu kitapları terk etmedikçe, elçinin bıraktığı tek şey olan, din adına tek kitap olan Kur'an'ı gereği gibi izlemedikçe asla kurtuluşa eremeyeceksiniz. 100 yıl boyunca bunun üzerine yaparak, vurgulayarak duruyorum. Müslümanların ellerinde sadece ve sadece Kur'an vardı. Başka hiçbir kitapları yoktu. 100 yıl sonra tek tük kitaplar yazılmaya başladı. Esas kitaplar Hicri 2. yüzyıldan sonra ve 3. yüzyıldan sonra yazılmaya başladı. Özellikle de 3. yüzyılda hızlandı. Dolayısıyla arkadaşlar esasen bize miras olarak gelen din sağlıklı bir şekilde gelmedi. Kur'an korundu. Kur'an'ın içerisinde mükemmel bir din var. Ama bize atalarımızın anlattığı dinin içerisinde bir sürü bozukluklar var. Dolayısıyla her Müslümanın yapması gereken şey şudur. Kur'an'ı düzgün bir şekilde okumak. Burada da şeyden örnek vermek istiyorum. Bunu lütfen durdurup siz okuyun. Üçüncü halife olan Osman sahabelerle ciddi tartışmalar yaşadı. Ve bizzat Osman'ı öldürenler de yine sahabelerdi. Sahabelerin çocuklarıydı. Hatta aralarında Ebu Bekir'in şeyi var, oğlu var. Düşünün yani. Bir sahabe yan yana çarpışmışlar. Osman mesela önemli bir sahabe. Peygamberin de damadı olduğu söylenir. Ben buna da kuşkuyla bakıyorum şahsen. Ama buna rağmen akrabalarını bir sürü valilik veriyor. Bu da toplumda çok büyük bir gerilemeye yol açıyor. Ve sonunda tabii bunlar bir anda olmuyor. Yıllarca çok büyük tartışmalar, çok büyük itirazlar, çok büyük gerilmeler toplumda oluyor. İkazlar yapıyor bu insanlar. Osman sözünü tutmuyor bu insanlara. Halifelikten çekileceğini söylüyor. Daha sonradan Muaviye'ye mektup yazıyor falan. Bu insanların eline mektup geziyor. Konu uzun. Oraya girmeyeceğim. Fakat netice şu. Üçüncü halifeyi öldürenler Müslümanım diyen insanlar. Ve aralarında dediğim gibi Ebu Bekir'in oğlu ve bunların temelinde arkasında Ali'nin de etkisi olduğu falan söyleniyor. Bunlara ben girmeyeceğim. Benim açıkçası umurumda değil. Kimsenin arkasından yalan dolanları, rivayetleri kullanmak istemiyorum. Ama neticede burada bir realite var. Ölen bir sahabe olan, büyük bir sahabe olan Osman'ın öldürülmesi, şehit edilmesi durumu var. Dolayısıyla elçi aralarındayken sapan bir toplum, arkasından buzağı heykeline sapan bir toplum, sahabelerin arasında elçiyi gereği gibi izlemeyen, ticaret gördüğü zaman ayakta bırakıp giden, elçi öldükten sonra sahabe devlet kurumlarına bir sürü akrabalarını yerleştirebilen, birbirleri arasında savaşabilen bir toplumdan bahsediyoruz. Dikkat edin.
Ebu Zer sürgüne gönderilmiş. Düşünün, en önemli sahabelerden bir tanesi ve bunu gönderen de sahabe. Devleti yöneten sahabe bunu yapıyor neticede. Abdullah İbni Mesud'u maaşı için dövdürmüş. Bir sürü şey. Burada lütfen videoları durdurup okuyunuz. Dediğim gibi burada detaylarını veriyorum. Tarih kitaplarından alıntı yaptım ve bunları aktardım. Evet, bu kadar. Bunu durdurup siz okuyabilirsiniz. Netice şu. Elçi bir din anlattı ama bu dini süreç içerisinde insanlar tahrif etmeyi başardılar. Aslında hiçbir elçinin öğretisi saf olarak toplumda zaten benimsenmez. Bir kısım insanlar benimser ve güçlü bir şekilde bunu yaşar. Ve o insanlar topluma etki yaparlar. Süreç içerisinde insanlar yavaş yavaş o insanlara güvenir ve dinlerini değiştirmeye başlarlar. Ama dini anlayan insanlar elçinin yanında duran, yanında çarpışan o insanlar kadar güçlü bir şekilde dine sahip çıkmazlar. Süreç içerisinde yavaş yavaş, yavaş yavaş bozulma toplumun bütün şeyini içine, iliklerine kadar işlemeye başlar. Sonunda toplum sapar ve sapmış bir dini sonraki nesiller almaya başlar. İşte süreç böyle yavaş yavaş bozunuma uğrar. Ve geçmişte de böyle olmuştu. Dolayısıyla ehli sünnet de, ehli şia da, selefiler de, Aleviler de ne kadar dini topluluk varsa aslında bunlar doğru bir dini öğretiyi atalarından öğrenmediler. Lütfen Kur'an'ı kendi iyiliğiniz için anladığınız dilde bolca okuyunuz. Ben ve arkadaşlarım biz sizi kendimize davet etmiyoruz. İnandığınız kitaba göre kul olun. Ali İmran Suresi 79. İnandığınız kitaba göre kulluk yapın. Başka bir şeye göre değil. Hepinize selamlar ve saygılar. Allah'a emanet olunuz.